Beni izleyen herkese merhabalar. Bugün yapımı çok kolay, görselliğiyle göz dolduran, bir o kadar da lezzetli bir pasta tarifiyle geldim. Çikolatalı muzlu kümbet pasta hazırlayacağız birlikte. Önce pastanın kekini hazırlamakla başlıyoruz. Kek için dört adet yumurtaya ihtiyacımız var. Kekin güzel kabarması açısından bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Uygun bir kaba dört adet yumurtamızı kıralım. Ve bir su bardağı şekerimiz var. iki yüz mililitre bardak ölçüsü kullandım. Onu da ilave ettikten sonra bir mikser yardımıyla köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Ben malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, çırpmaya devam ediyoruz. Ve artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Bir çay bardağı yine oda sıcaklığında olması gerekiyor. Sütümüz var. Onu da ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız. Onları da ekledikten sonra tekrar iki üç dakika daha çırpıyoruz. Evet, artık kuru malzemelerimizi ekleyebiliriz. üç buçuk su bardağı unumuz var. Yine bardak ölçüsü iki yüz mililitre. üç yemek kaşığı kakaomuz, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bunların hepsini eleyerek ekliyoruz. Eleyerek eklersek, e, kekin sonucu çok güzel olacaktır arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Evet, bütün kuru malzemelerimizi eledikten sonra yine mikser yardımıyla malzemelerimiz özleşene kadar çırpıyoruz. Evet, artık kek harcımız hazır. Ben otuz santimlik kelepçeli kalıp kullandım. Eğer elinizde yoksa otuz santimlik herhangi bir yuvarlak tepside kullanabilirsiniz. Önce margarini şöyle bir yağlayalım. Üzerine biraz un serpelim. Ve unun fazlasını silkeledikten sonra artık kek harcımızı tepsimize dökebiliriz.
Evet, tepsiyi bir iki kere tezgaha vurdurup hava kabarcıklarının çıkmasını sağladıktan sonra önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırında pişmeye gönderelim. Ve biz bu arada muhallebisini hazırlayalım. Bunun için üç buçuk su bardağı süte ihtiyacımız var. Uygun bir tencereye sütümüzü alıyoruz. Bir adet yumurtamız var. Onu da içine kırıp yumurta içinde kaybolana dek çırpma teli yardımıyla çırpıyoruz. iki yemek kaşığı dolusu nişasta, iki yemek kaşığı dolusu un, bir bardaktan iki parmak eksik şeker kullandım ben. Eğer siz daha tatlı seviyorsanız bir bardak da kullanabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Evet, hepsini ekledikten sonra iyice çırpalım ki pişerken topaklanmasın. Ve muhallebi kıvamına gelene kadar ocakta pişiriyoruz. Evet, pasta kremamız yani muhallebimiz pişti. Bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ve bir paket vanilya ekliyoruz. Ve çırpma teli yardımıyla tereyağı içinde eriyene kadar iyice çırpıyoruz. Çok güzel bir pasta kremasıdır arkadaşlar bu. Farklı pastalarda da kullanabilirsiniz bu kremayı. Tereyağı yerine krema da ekleyebilirsiniz ya da krem şanti de ekleyebilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Evet, artık kremamız hazır. Evet, bu arada kekimiz pişti. Biraz soğumasını bekledikten sonra kelepçeli kalıbımızdan çıkarıyoruz. Ve bıçak yardımıyla tam ortadan ikiye kesiyoruz. Bu aşamada büyük ve derin bir kaseye ihtiyacımız var. Gördüğünüz şekilde streç filmle artı şeklinde kaplıyoruz. Streç filmi iyice yerleştirdikten sonra kekimizin üst tabanını kasenin en alt tabanına yerleştiriyoruz. Ve elimizle iyice bastıralım. Bir bardak soğuk sütümüz var. Yarısıyla alt tabanını iyice ıslatıyoruz.
Ben meyve olarak muz kullandım. Eğer farklı meyveler kullanmak istiyorsanız onlar da çok güzel oluyor. Özellikle çilek çok yakışıyor bu pastaya arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dilimlenmiş muzları yan yana diziyorum. Evet, bir avuç kadar da damla çikolata kullanıyoruz. Ee, arzu ederseniz ceviz, fındık da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış aslında bundan sonrakiler. Evet, damla çikolatayı da serptikten sonra hazırlamış olduğumuz pasta kremasını güzelce üzerine yayıyoruz. Ve bir spatula yardımıyla üzerini iyice düzeltelim. Ve kekin diğer parçasını üzerine kapattıktan sonra dışarıda kalmış streç filmleri üzerine örtüp en az dört saat buzdolabında bekletiyoruz. Evet, soğutmuş olduğumuz pastamızın üzerindeki streç filmi açıyoruz ve uygun bir servis tabağına ters çeviriyoruz. Evet, üzerindeki kaseyi de dikkatlice üzerinden alalım ve artık pastamızın zemini hazır. Bundan sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar pastanızı. Ben ganaj hazırladım bunun için. Bir paket kremayı kaynama noktasına getirdikten sonra bir paket sütlü çikolata, bir paket de bitter çikolata ilave ettim içine. Ve eriyinceye kadar çırpma teli yardımıyla karıştırdım.
Ve hazırlamış olduğum ganajı gördüğünüz şekilde pastanın üzerine döktüm. Bu aşamada isterseniz beyaz çikolata kullanabilirsiniz. İsterseniz meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi tamamen artık zevkinize kalmış bundan sonrası. Ama ganajla çok güzel oluyor. Muhakkak deneyin derim. Ve artık pastamız hazır. Üzerine toz fıstık ve Hindistan cevizi ile süsledim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğeni tuşuna, başka böyle tarifler görmek istiyorsanız abone ol tuşuna basıp bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.